Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Uzak Şehir ve oyuncularından yepyeni kamera arkası paylaşımlar, yepyeni hazırlık videoları getirdim. Arkadaşlar, Uzak Şehir oyuncuları büyük bir hevesle çalışıyorlar ve sette çok eğlenceliler ve karavanda sahne hazırlıklarını da özel videolarla sevenleriyle paylaşıyorlar. İşte arkadaşlar, sizler için oyuncularımızın günlük hazırlıkları, yepyeni paylaşımları videomuzda bulunmaktadır. Uzak Şehir dizisi pazartesi akşamlarına damga vurmaya devam ediyor. Dizi herkes tarafından sevildi ve beğenilerek izleniyor. Yepyeni bölümleri ise e, ekranlarda olacak. Tabi sezon finaline de gitgide zaman azalmakta. Başrollerini Sinem Ünsal'ın ve Ozan Akbaba'nın paylaştığı Uzak Şehir dizisi herkes tarafından beğenildi ve konusu da çok sevildi. Bunun için de reytingleri alt üst etmeye devam ediyor. Uzak Şehir dizisinin bu tarz kamera arkası paylaşımları, yepyeni spoiler bilgileri ve e, tabii ki bölümden gelen özel fotoğraflarını görmek istiyorsanız kanalımı takipte kalmayı, bildirim zilini açık tutmayı unutmayın. Çünkü diziyle ilgili tüm yeni haberler, yepyeni bilgiler anında sizlerle paylaşılacaktır. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.